Sevgili izleyiciler, bugün Medikal'de yüzdeki kırışıklıkları ve yüzdeki estetik problemleri ve bunların çözümlerini konuşacağız. Özellikle de göz çevresinde e, yıllara e, nasıl meydan okuyacağımızı göz çevresindeki problemlerde ele alacağız. Bu konuda Acıbadem Fulya Hastanesi Plastik, Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi bölümünden, aynı zamanda Acıbadem Üniversitesi Tıp Fakültesi Plastik, Rekonstrüktif ve Estetik Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Ferit Demirkan stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi yaşlanma dedik. Yüzde zaten birisiyle iletişimde ilk dikkat çeken vücudumuzun bölgesi. Yüzde yaşlanmanın yansımaları nasıl oluyor?
Aslında yüz en çok dışarıya açık kalan yerimiz olduğu için en önce orası yaşlanıyor. Yani bir ellerimiz var aslında, bir de yüzümüz var. Diğer bölümler hep giysiler içerisinde. Hı hı. En çok dış etkenlere maruz kaldığı için yaşlanmanın ilk bulgularını yüzümüzde görebiliyoruz. Ee, bunu da aslında ilk, e, ilk etken güneş. En çok güneşe maruz kalıyoruz. Özellikle bizim jenerasyonumuz hep güneşin zararları konusunda da bilgili olmadığı için hani genç yaşlarda çok fazla deniz, deniz banyoları, güneş banyoları, sonra da solaryum devri arkasından, hani dolayısıyla güneş hasarı en çok karşılaştığımız şey. Nasıl anlaşılıyor güneş hasarı? Yüzümüzün her tarafında olan kırışıklıklar şeklinde, yani ince kırışıklıklar, ciltteki incelmeden kaynaklanan elastikiyet kaybı, bununla ilgili hafif e, tonus kaybı gibi olaylar ve lekelenmeler özellikle güneşten kaynaklanıyor. Bunun dışında başka bir etken daha var. O da belki konumuzla oldukça ilgili, mimik kaslarıyla ilgili problemler. Ee, bazı e, insanlar hani çok donuk yüzlerle ifade ederlerken kendilerini, bazıları da çok canlı ve mimikleriyle konuşuyorlar. E, bu kişilerde maalesef bunun e, sonuçlarını erken yaşta görmeye başlıyorlar. Özellikle otuzların sonuna doğru göz çevrelerinde, e, çok gülenlerde, bazen hani alın üstünde, hı hı. kaşlarda ve e, bu kaş arasındaki çizgilerde belirginleşme ortaya çıkıyor. Bunlar da mimik kaslarının yarattığı ayrı bir grup kırışıklık. Yani hı hı. güneşinkilerinin dışında olan bir şey ve bunun da tek bir tedavisi var aslına bakarsanız, botoks. Yani hani bunu bir cerrahiyle veya başka bir şeyle gideremiyoruz.
Yüz germe buna bir çözüm olamıyor mu bu özellikle?
Yok. Çünkü yüz germe aslında üçüncü kategoride bir şey. Yüz germenin sebebi e, yüzümüzün aşağıya doğru sarkması. Çünkü bir yer çekimi var. E, yıllar içerisinde yüzümüzdeki dokular ister istemez aşağıya doğru iniyor. Hani yüz germenin tedavi ettiği tek şey belki bu e, sarkmayı yukarı doğru çekmek. Ama hı hı. kırışıklıkları bu şekilde açamıyoruz. Neden? Hani gözümüzün çevresindeki kırışıklığı açmak için çok gerersek bu sefer gözümüzde sıkıntılar ortaya çıkabilir. Evet. E, dolayısıyla hani bunu üçüncü bir kategori olarak değerlendirmek gerekiyor.
Bir tane daha var. O da e, daha çok elli yaşlardan sonra, yani hormonlar çekilip işte menopoz veya erkekte andropoz başladıktan sonra e, dokularımızda, yumuşak dokularımızda bir atrofi dediğimiz bir erime ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, ve bu özellikle yanaklarımızda, şakaklarımızda, göz çevremizde e, belirginleşirken burada da bir yağlanma belki görüyoruz ama her zaman yüzde üçüncü boyutta bir geriye doğru kayıp var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu kayıp aslında hem sarkmayı arttırıyor, hem kırışıklıkları arttırıyor, hem de bunun da kendi başına ayrı bir tedavisi olması gerekiyor. Yani bunun tedavisi ya yağ enjeksiyonu yapacaksınız, ya kök hücreyle ya da fibroblast kültürüyle bir şeyler yapacaksınız. Veya hani en basitinden en başlarında dolgu yapacaksınız. Ee, şimdi böyle bakınca dolayısıyla hani önümüzde dört tane kategori var ve bu dört kategorinin yaşlara göre kombinasyonları var ve biz yüz yaşlanması ile gelen bir hastada hani hangi yaş dönemindeyse ona göre ve kişiye belki özel olması gereken bir e, tedavi planı sunmamız gerekiyor.
Hı hı. Şimdi hemen e, birazcık risk faktörlerini söylediniz. Güneş dediniz, güneş ışını, yüzü çok mimikli e, konuşanlar dediniz.
Sigara.
Bu da bir risk faktörü. Peki sigara içenlerde cilt sağlığı nasıl etkileniyor?
Sigara tabii çok büyük bir düşman. E, yaptığı şey ciltteki kan akımını ciddi şekilde azaltıyor. Yani her çektiğiniz nefeste biz buradan kan akımını ölçüyor olsak hani bu böyle sıfıra kadar yaklaşıyor ve çıkıyor.
Hı hı.
Bu pasif içiciler için bile söz konusu. Ee, sonuçta yarattığı şey de elastik liflerin erimesi şeklinde. Yani cilt elastikiyetimizi kaybediyoruz. Bu da yine sarkma ve kırışıklık olarak ortaya çıkıyor.
Şimdi öğrenmek istediğim e, bir şey daha var. Aynı yıl doğan bazı insanları ele alalım. Aynı yıl doğmalarına karşın kadın ya da erkek aynı oranda kırışmıyorlar. Bunda kalıtımın etkisi var mı? Cildin renginin, tenin renginin etkisi var mı? Esmer tenli olmak, beyaz tenli olmak e, ya da bir başka faktör var mı?
Ee, genetik çok önemli tabii. Yani özellikle mesela uzak doğuda sarı ırka baktığınızda hani otuzlarında mı ellilerinde mi hiç anlayamıyorsunuz. Yani yüzde bir kırışıklık çok az orada. Hani bu tamamen oradaki cildin rengi ve genetik yapısıyla ilgili bir şey. Onun dışında beyaz tenli ciltlerde daha ince bir cilt yapısı söz konusu genellikle. Yani Batı Avrupa'daki, Kuzey Avrupa'daki insanlarda ve burada güneş hasarı çok daha çabuk ortaya çıkıyor. Çok daha kolay kırışılıyor. Çok daha kolay sarkılıyor. Bunlarda sorun böyle. Bizim memleketimiz daha Akdeniz iklimi ve biraz daha koyu renkli ciltler var. Buradaki problemler ise daha çok lekelenme şeklinde ortaya çıkıyor. Yani cilt ne kadar koyuysa aldığınız güneşin sizde leke bırakması veya herhangi bir ameliyat geçirdiniz veya kaza geçirdiniz, yüzünüz şişti, arkasından bir lekelenme şeklinde iz kalması daha fazla oluyor.
Ama genel olarak e, yaşlanmamızdaki şeyi belirleyen, e, hızı belirleyen en önemli şey e, genetik mirasımız.
Ben e, bir şey daha size sormak istiyorum. Şimdi artık tedavilere de biraz e, girelim. Şimdi dediniz ki elbette ki biraz da yaş gruplarına göre ve e, yüzde oluşan e, yaşlanma belirtilerine göre farklı seçenekleri devreye sokuyoruz dediniz. İlk e, estetik e, olarak e, müdahaleye, müdahale deyince e, ameliyatsız yöntemleri de kastediyorum. Kaç yaşından itibaren başlamalı? Çünkü artık çok gençler de çok botoks yaptırıyorlar. E, bunun bir sınırı var mı? Yani daha çok kime önerirsiniz?
Şimdi botoks en erken botoksla başlanıyor. Hı hı. Sebebi de mimiklerini çok kullanan kişiler. Bunlar hani yaşı bazen yirmi beşe kadar indiği olabiliyor gerçekten. Hani çok e, mimik kullanıyorsa hani göz çevresinde yirmi beş yaşında botoks ihtiyacı başladığı olan nadir hastalar var. Ama genellikle otuz otuz beşten sonra ilk müdahale bir botoks şeklinde oluyor. İkincisi de e, aslında cilt bakımını biz çok ihmal ediyoruz. Hani ben bir cerrahım ama e, hani buna artık çok inanıyorum. Çünkü ameliyat yapmakla bir sonuç almak sadece mümkün değil. E, yaptığınız, gerdiğiniz cildin kalitesi de sizin yaptığınız işi en çok gösteren şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla cilt bakımı e, artık plastik cerrahinin konuları arasına girdi. E, ve şöyle, hani biz nasıl altı ayda bir dişlerimizi temizletiyorsak veya bir bakım yaptırıyorsak aynı şekilde cildimize de yaptırmamız gerekiyor. Yani bu altı ayda bir ne olabilir? En azından bir peeling olabilir. Biraz daha ilerleyen yaşlarda, yani otuz beş kırka geldikten sonra bir, iki yılda bir, yılda bir e, fraksiyonel lazerle bir yüzde bir temizlik, yani çeşitli zımparalama işlemi oluyor. Bunlar olabilir. Hani bunları düzenli olarak yaptırırsak o zaman e, sorunların birbirlerini doğurmasını da azaltıyoruz. Nasıl? Ee, mesela işte yani estetik müdahaleleri böyle biriktirip toplayıp işte ben şu yaştan önce yaptırmam diye düşünmeden problemler ortaya çıktıkça, kırışıklık varsa buna botoks, işte ciltte lekeler varsa buna işte peeling, hafif bir sarkmanız varsa ki ilk başlayan e, göz çevresinde oluyor bu, genellikle üst kapağımızda oluyor bir sarkma, hafif bir kaş düşmesiyle beraber. E, buna yönelik bir ufak ameliyat aslında kırkların başında gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak ne oluyor? Kaşlarımız sarktı, göz kapaklarımız hafifçe bollaştı. O zaman kaşlarımızı kaldırmaya başlıyorsun ister istemez konuşurken ve bu da alnımızda bu sefer böyle kırışıklıklar yaratmaya başlıyor. Hı hı. Hani buradaki sorunu çözmediğiniz zaman burada başka bir sorun yaratıyorsunuz. Ee, aynı şekilde alt kapak sorunları da işte kırkların başında yine başlıyor. İlk göz çevresi her zaman. Ee, alt kapaktaki sorunun bir nedeni buradaki e, göz altındaki yağları destekleyen septumun gevşemesi. Bir başka nedeni de orta yüzümüzün hafifçe aşağı doğru inmesi. Dolayısıyla böyle bir ikiye parçalanma ortaya çıkıyor ve burada bir çizgi meydana geliyor. Şimdi biz bunu Düzeltmezsek ne oluyor? O zaman bu sarkma buralarımızda çizgiler oluşturuyor. Hı hı. Bu sarkma şuralarımızda sarkmalar oluşturuyor. Halbuki bunları hani zamanında bir ufak müdahaleyle alt kapak artı orta yüzle ilgili, hı hı. belki bununla ilgili bir animasyonumuz da var. Ee, yukarı doğru çektiğiniz zaman aslında siz birkaç şeyi birden düzeltebiliyorsunuz. Yani alt kapak probleminiz, orta yüz probleminiz, buradaki çizginiz, buradaki sarkmanız hepsi.
Peki ne yapıyorsunuz? O, biraz bunu açalım isterseniz.
Bunun için yaptığımız şey aslında alt kapak ameliyatın gibi girip, alt kapaktan girip buradaki yağları e, buradaki oluğun içerisine seriyoruz aşağı içeriden ve burada e, e, kirpik dibinden veya göz içinden de olabilir.
Hı hı. Ama göz içinden mi giriyorsunuz buraya? Nereden? Kirpik dibinden mi? Hı hı.
Hani bu göz derisinden bir şey çıkarıp çıkarmayacağımıza bağlı olarak değişiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında da orta yüzümüzde buradan içeriden kaldırıp buradaki kemiğin üstündeki ufak açtığımız deliklere asıyoruz. Yani bir yüz germe yapıyoruz aslında ama alt kapaktan girerek.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu bunun yaşı da kırk kırk beş arası aslında en güzel yaş.
Bunu e, asıyorsunuz yani hı hı. Yanak bölümündeki sarkmayı.
Göz altındaki e, kemiğin buraya üstüne içeriden alıp hem de yandaki dokuların üstüne üç tane dikişle asıyoruz.
Hı hı. Böylelikle göz altındaki yağ torbaları kayboluyor ve sarkma kayboluyor.
Kayboluyor. Orta yüz sarkması kayboluyor. Şuradaki çizgiler de kayboluyor. Hani e, ve üst kapağı da ameliyat yapıyoruz aslında.
Evet. Hı hı.
Yani bunu ikisini birleştirmekte fayda var.
Aynı seansta yapabiliyor musunuz?
Aynı seansta yapabiliyoruz. E, bununla aslında komple bir yüz e, göz çevresi gençleştirmesi mümkün.
Peki üst göz kapağından söz açıldı. Üst göz kapağını nasıl yapıyorsunuz? Onun için bilgi verir misiniz?
Üst kapak için yaptığımız çok basit bir işlem aslında. Lokal anesteziyle de yapılabilecek bir işlem. Oradaki sarkan kısmı alıyoruz. Hani buna ek olarak yapabildiğimiz işlemler de var. Mesela üst kapaktan girip kaşı yandan içeri asmak gibi.
Hı.
Hani artık buradan girip buradan kesiler yapıp veya endoskopla girmek değil.
Hı hı.
Sadece şuradan üst kapaktan girmişken bu kaşı içeriden şöyle asmak bile çoğunlukla yeterli olabiliyor ufak düşmelerde.
Hı hı.
Bir başka yapabildiğimiz şey de kalıcı lokalle yapılabiliyor.
Hı hı. Bu lokalle mi yapılıyor bu söylediğiniz? Evet.
Bir başkası da kalıcı bir botoks etkisi şu kaş çatması için olan hastalarda.
Hı hı.
Biliyorsunuz botoks beş ayda bir tekrarlanması gerekiyor. Ee, yine üst kapaktan girip bu kaşları çattıran iki tane yay gibi kasımız var burada.
Hı hı. Hı hı.
Onların orta kısmından birer parça çıkarabiliyoruz ve böylece bu kaslar artık e, çalışamaz oluyorlar ve e, bu kaş çatıklığını hani kalıcı olarak kaybetmek mümkün. Hani kaş çatmak kimseye gereken bir şey olmadığı için, hani mimik olmadığı için hani kimse şikayet etmiyor bunu kaybettiği için.
Hı hı. Peki bu saydığınız üç farklı e, işlemi aynı anda yapabiliyor musunuz? Aynı ameliyatta?
Yapabiliyoruz ama hani yaşlara göre baktığımızda aslında önce üst kapağı yapmak, belki üç beş yıl sonra alt kapağa ihtiyaç oluyor, sırası böyle geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan da önce belki hani otuz beş kırklarda medikal estetik işlemlerle de bir takım ufak tefek şeyleri giderebiliyoruz. Mesela
Medikal estetik işlemler dediğiniz, e, onlara girelim o zaman.
evet, şimdi burada da yapılabilecek şey hani öncelikle bir botoks. Çünkü botoks bu izleri giderebildiği gibi kaşımızı da kaldırabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani kaş kaldırmakta oldukça başarılı. İstediğiniz şekli de verebiliyorsunuz. Yani sadece kuyruğunu kaldırabilirken isterseniz dış iki, üç, üçte birini kaldırabiliyorsunuz. Yaptığınız yere göre değişiyor. Ee, ikinci olarak da yeni dolgu maddeleri var e, piyasada.
Hı hı.
Özellikle bu gözle yanak arasındaki çukuru doldurmaya yönelik e, sadece ona özel üretilmiş e, dolgu maddeleri var. Bunlarla da bu bir kamuflaj işlemi oluyor aslında. Hani başlar için en başlarda e, yeterli.
Hı hı.
Daha sonra belki ameliyat gerekecek ama e, vakti olmayan insanlarda, hani sürekli seyahat eden, çalışan, hani bu bir downtime için hani vakti olmayan insanlarda da ameliyatı ertelemek için de kullanabiliyoruz bu botoks artı dolgu işlemlerini.
Hı hı.
E, bu son çıkan dolguların içerisinde aynı zamanda bakır ve çinko da var. Şimdi bakırın böyle bir kendi rengi var ve bu gözaltı mor olan insanlarda yapıldığı, uygulandığı zaman bu bakırın işte kızılımsı rengi oradaki morlukla birleştiğinde aslında birbirini nötralize ediyorlar.
Hı hı.
Ve bir göz altında da bir beyazlaşma etkisi ortaya çıkabiliyor. Bu anlamda da hani ikinci bir şeysi var. Hani bu geçmeyen morluklar için.
Söz e, dolgu maddelerinden açıldı. Sohbetimizin de son üç buçuk dakikası içindeyiz. Dolgu maddeleri e, yüzdeki başka hangi bölgelere uygulanabilir? Şimdi e, özellikle bu yeni dolgu maddeleri sayesinde gözaltını söylediniz.
Evet.
Biraz önce e, bu yanak çizgilerini söylemiştiniz.
Ee, aynı dolgu maddeleri değil belki ama şimdi dolgu maddeleri çok çeşitlendi.
Hı hı.
Her bölge için özel dolgu maddeleri var ve süreleri de iki yıla kadar uzadı. En çok yaptığımız yerler şu burunla e, dudak arasındaki, e, yanak arasındaki çukura yapmak.
Hı hı.
Dudaklarımız da eriyor maalesef yaşlandıkça doku kaybından dolayı. Onları hani böyle çok dışarı almadan ama özellikle yanlar gidiyor genellikle.
Hı hı. Hı hı.
Buralar inceliyor, ağız küçülüyor gibi oluyor. Hani bunu biraz daha ortaya çıkaracak şekilde yanlardan hafifçe alttan ve üstten desteklemek.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, özellikle şurada sarkmalar var. Hasta ameliyat olamıyorsa hani böyle bir şey öyle oluşuyor bu sarktığı zaman.
Hı hı.
Hani şu araları doldurmak, burayı gene sanki sarkmamış, gene bütünmüş gibi göstermek mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bir de bazı insanlarda yine şakaklarda çöküntüler oluyor. Yani şakakları doldurmak ve kaşın altını doldurmak e, gerçekten aslında kaybedilen şeyleri yerine koyuyor.
Bunları hep e, yaklaşık iki yıl mı etkileri sürer dolgu maddeleri?
Ee, yani dudakta biraz daha hareketli olduğu için hani o dokuz aya kadar etki ediyor ama genelde diğer yerdekiler bir buçuk iki yıl arasında etkili olabilir.
E, dolgu maddelerini ya da botoksu uygulamamanız gereken e, bazı kişiler var mı? Örneğin alerjisi olanlar gibi.
Hı.
Şimdi botoksun çok alerji yarattığı bir vaka yok açıkçası. Hı hı. Sadece myasthenia gravis gibi bir takım hani kas hastalığı olan kişilerde biz bunu pek kullanmıyoruz. Dolgular içinde en önemli nokta kalıcı dolguları kullanmamak. Yani piyasada bunu çok kullanan kişiler var. Hı hı. Çünkü kalıcı bir dolguyla bir alerjik reaksiyon ortaya çıktığında biz bunu e, ortadan kaldıramıyoruz. Çünkü bu hafif sıvı jel gibi bir şey ve dokuların arasında yayılıyor. Hani bir sorun çıkardığında onu oradan alıp geri almak mümkün değil. Hı hı. Ama eriyen bir şey kullandığımızda hyaluronik asit türevleri, o zaman onları eritecek elimizde enzimler var. Yani bir sorun çıktığında bunu halletmemiz daha kolay oluyor.
Şimdi bunlar dolgu maddeleri. Bir de e, aynı amaçla yapılan kök hücre, yani yağ dokusu transferleri var. E, biraz bu konuda da sohbetimizin sonunda bilgi verir misiniz? Birbirlerine kıyaslar mısınız dolgu maddeleriyle? Kimde neyi tercih etmek gerekli?
Ee, şimdi dolgu maddelerini daha lokalize noktalar için tercih ediyoruz. Yani bütün bir yüzde bir e, erime var. Hani daha genel bir şey yapmak istiyorsak o zaman bir yağ enjeksiyonunu, özellikle de kök hücreyle desteklenmiş yağ enjeksiyonunu tercih etmek daha iyi bir fikir. E, çünkü biz o zaman yirmi otuz cc yağı enjekte edebiliyoruz. Hani ciddi bir volüm replasmanı sağlanmış oluyor. İkincisi de kök hücrelerin katkısıyla aslında bu hem yağların orada yaşama, tutma ihtimalleri artıyor. Çünkü normalde yüzde ellisi eriyor bu yağların birkaç ay içerisinde. Ama bu yüzde yetmiş seksenlere çıkabiliyor kök hücreyle beraber. İkincisi de kök hücre üstündeki cildi destekliyor yağla beraber. Yani cildin kalitesinde bir artış ortaya çıkıyor. Bu hem e, parlaklığında hem kırışıklıkların azalmasında hem de cilt altındaki belki kolajenin yapısında olumlu değişimler sağlanıyor. Biz bunu hani radyoterapi hastalarından da biliyoruz. E, oradaki deri değişikliklerini düzeltmek için kullanılıyor.
Şimdi sizinle ilgili bölümü kapatacağım ama aklıma takılan iki şey var. Çok kısa yanıt rica edeceğim. Şimdi biraz önce anlatırken üst göz kapağı estetiğini ve alt göz kapağı estetiğini göz kapağın içinden ya da dışından girilebildiğini söylediniz. Özellikle alt göz kapağı için. İz kalır mı? Şimdi kadınların da herhalde size en çok sorduğu soru budur.
Yok, hiç iz kalmıyor. Yani içeriden girilse hiç iz kalmıyor.
Dışarıdan girerseniz.
Dışarıdan niçin giriyoruz? Biraz da deri çıkarmamız gerekiyor. Burası esnemiş.
Evet.
Hani onu çıkarabilmek için ciltte bir kesi yapmamız lazım. Ancak bu kirpiğin dibinden bir kesi olduğu için ve yandaki devamında buradaki normalde kazaya dediğimiz kırışıklıklara denk düştüğü için e, bunu anlamak pek mümkün olmuyor. Üst kapak için de keza aynı şekilde.
Şimdi sizin yıllarca e, uzmanlık derneklerinde de görevleriniz olduğu için soracağım. Evet. Estetik ve plastik cerrahi e, çok rağbet gören bir konu. Gerek kadınlar gerek erkekler tarafından, ama medyada yansıyor. Sahte doktorlar çıkabiliyor. Estetik ameliyatlarda e, maalesef ki doktor olmayan kişilerin yaptığı uygulamalar var. E, İster estetiksiz, ameliyatsız yüz gençleştirme olsun, ister ameliyatlı bir yöntem olsun, bir kişi uzmanını seçerken neye dikkat etmeli?
Yani şimdi belki mesleki bir şey oluyor burada, deformasyon, ama bence e, bir plastik cerrahı seçmeleri gerektiğini düşünüyorum. Neden?
Hı hı.
Çünkü bir hastada ameliyat endikasyonu var mı? Yani nereye kadar medikal estetikte dolguyla, botoksla biz bu işi yapacağız? Hani ne, nereden sonra ameliyat yapacağız? Hani bunu bilen birine gittikleri zaman o zaman sonuçlar daha doğal oluyor. Yoksa çok sarkmış bir yüz artık gerilmesi gerekiyor. Hani biz bunu dolguyla dolduralım, dolduralım, şişirelim, kalksın, hani olabilir. Ama o zaman siz başka birisi oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu da işte ortalıkta dolaşan hani maalesef e, komplikasyonları e, gündeme getiriyor. Hani bambaşka olmuş insanlar, e, tanınmaz hale gelmiş veya çok garip yüz ifadeleri. E, dolayısıyla bunlar hepimizin aslında işini e, ve şeyini etkileyen, hastaların güvenini sarsan olaylar. Dolayısıyla e, bunu cerrahi yöntemi bilmeyen meslektaşlarımızın bu endikasyonları koymaları zor olduğu için hani onlar ellerindeki işte e, silah neyse hani onun sonuna kadar kullanmayı tercih edebiliyorlar.
Sayın Demirkan, çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için. Ancak şunu söyleyeyim, e, ne kadar iyi estetik ameliyat yapılırsa yapılsın, bir insanın gözleri hayata mutlulukla bakmıyorsa, gözde yorgunluk varsa, gözde umutsuzluk varsa gene o insan ben yaşlı gözükü, gözüktüğünü düşünüyorum.
Evet, çok.
O nedenle hani estetik güzel ama hayata olumlu bakabilmek de çok güzel. Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, e, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.